Merhaba arkadaşlar, öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber online kafa topu oyununu oynayacağız. Ben bu oyunu ilk defa oynayacağım. Kaç ölü, kaç yaralı olduğunu şimdi görürüz daha doğrusu. İsterseniz hemen başlayalım. Heh, Noel Baba'nın annesi geldi bana şu an. Heh. Evet. İşimiz gücümüz yok. Noel Baba'nın annesiyle falan uğraşacağız şimdi. Yensem ayıp olacak. Lan yaşlı başlı kadını yollamışlar maça yani. Ne yapacaksın, ekmek parası. Umarım bana biraz acır yani. Öyle diye düşünüyorum. Ama acımayacak gibi duruyor. Şerefsizlik yapacak. İşte gol. İlk golümü attım şu anda. Şerefsiz attı ya la. Aha. Lan bacım bak git. Ağzını burnunu. Bu şerefsiz çıktı. Ama gol atamadık maalesef. Gidiyoruz lan. Evet arkadaşlar. Gol atacağım ben ya. İşte ikinci gol. Üçüncü de şimdi geldi. Ama olmaz ki ya. Ama olmaz ki ya. Çok günah lan, kul hakkı lan. Heh, gördün mü? Al sana. Arkadaşlar ben bu arada hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Beni izleyecek olan arkadaşlara. Evet, gördüğünüz gibi Noel Baba'nın annesi şu anda bir şey bilmiyor, gelmiş buraya. Goller de işte arkası kesilmiyor. Aha, ne yaptık yala. Hareket verme lan bana. Allah kahretmesin ya. Evet arkadaşlar, oyunumuz burada son buldu. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Like'larsanız yani artı olarak sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.